Las Vegas'tan herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar şimdi Las Vegas'tayım. Gece e, arkadaş beni gezdirdi. E, arabada bozuldu deyince şimdi bazı arkadaşlar yorum yapıyor. Sanki buraya başka niyetle gelmişim gibi e, yorum yapınca ağrıma gidiyor arkadaşlar. Şimdi ben bak elli beş yaşındayım. Daha bugüne kadar kumar neyim oynamadım. Zaten kahveden içeride adım atmıştım yok. Yani belki bir zaman bir yere gitmişsem belki kahveden dışında bir çay içmişimdir ama e, içeri girip de oyun neyi oynamadım. Zaten oyun oynamayı da bilmem. Benim kumarımdan iyi belki çocuklarımdan bir iddiaya girmişimdir. Böyle ufak tefek şimdi kızlarımdan iddiaya girmişim. Onun haricinde bir şey yok. E, bu olayı da anlatayım. Kadınızı alayım, benim günahımı almayın. Günahtır. Şimdi bu esasen gelince çalış ehliyetini aldım. E, haber ver dedim. Nurlu'ya da haber verdim. Sonra bir hafta sonra beni aradı ki gel dedi benim arabaya başla. Ama dedi altı yedi ay arabamı bırakmayacaksın. Ben de tamam dedim. Neyse on beş gün geçti. Dedi ki benim dedi bu arabanın dedi ortağı var. Ortak da durumu şu anda kötüye gitti. Kendi kullanacak arabayı. Ben de tamam dedim. Ama dedi seni de dedi boş bırakmayacağız. İşsiz kalmayacaksın merak etme dedi. Bülent abi var dedi, onun dedi arabasını süreceğim. Neyse Bülent abiyi de aradım. He dedi gelince dedi ben Nurullah'la görüştüm. Sen gelince dedi seninle konuşak dedi. Anlaşırsak benim minibüs var onu süren dedi. Tamam. Ama ağrıma gitti mi gitti. Yani ben altı yedi aya kendim hazırladıydım, altı yedi ay çalışacaktım. Neyse birkaç gün geçti herhalde ki bir yük çıktı. İşte bulunduğum yerden Washington bilmem nesine kadar. bin dokuz yüz sekiz mile. Yük aldım, perşembe günü oldum. Yola çıktım ha. Ee, şimdi bu şey de ağrıma gitti ya, ben Nur'la aradım, dedim şu bir arkadaşın arabası var. Nasıl bu araba dedim. Al dedi, araba al dedi. Ee, yardım edeni dedi, ederim dedi. Zaten dedi ben de senden komisyon alacağım. Her verdiğim işte yüzde on iki komisyon alacağım. Dedi hayrımı yapmayacağım. Benim işim dedi. Ben araba temiz dedi, al dedi. İyiyse arabaya pazarlık ettim, arabayı aldım. Arabayı aldım arkadaşlar. Yola çıkıyorum. Perşembe günü yola çıktım. Ee, bin dokuz yüz sekiz mile, bir de yirmi altı mile de öyle gittim. üç bin yüz kilometre. Yakın yer değil. İşte ağır ağır gidiyorum. Gidiyorum. Arada bir işte siz, e, videoda çektim işte rest arealarda duruyorum. Bir e, fotoğraf çekiyorum. Oturuyorum. Gidiyorum. Ağır ağır gidiyorum. Yani yük acelesi olsa ben cumartesiye yetiştirirdim ama pazartesi olduğu için ağır ağır gidiyorum.
Kardeş yolda en son gidiyordum. E, altmıştan niye gidiyorum? elli beş altmıştan gidiyorum. Araba birdenbire e, gitmemeye başladı. Yavaşlamaya başladı. Lan acaba diyorum ben bu kadar yol geliyorum ya. Ayağım dedim uyuştu da gaza mı basmıyorum? Ne örüyorum dedim. Şöyle gaza da bir bastım. Lan iple dönüyor ama araba yine yavaşlıyor. Lan Allah Allah bismillah dedim. Lan ne oldu dedim. Bir tane daha bastım. Yine iple dönüyor. Gaz, gaz, gaz yiyor ama araba gitmiyor. Aynı boşta gibi. Boşta olur da araba gaza basan ya. Neyse emniyet şeridine çektim. Bir beş on dakika bekledim. Bir daha denedim. Çalış, araba çalışıyor, marş basıyor. Ee, ama aynı boşta gibi araba gitmiyor. Vitese girip de gitmiyor. Vitese de atıyorum ama araba aynı boşta gibi gitmiyor. Bu arada bu arabalardan anlayan arkadaşlar varsa lütfen bir yazsın, bu arabanın nesi vardı? Niye gitmedi? Neyse arkadaş sahibini aradım. Dedim ki Nurullah araba gitmiyor. Ne, ne oldu? Böyle böyle. Dedi ki akü başlarını çıkar, akü kutup başlarını çıkardım. Bir on dakika bekledim. Tekrardan bir çalıştırdım. Çalışıyor ama gaz yemiyor. Gazı yiyor ama gitmiyor. Neyse başka bir arkadaşın telefonu verdi. Fikret diye. Onu aradım. Arkadaş durum böyle böyle. O bana bir düğme gösterdi. Oraya bas dedi. O araba dedi kendini korumaya almıştır. Neyse o düğmeye bastım. Araba aslan gibi oldu. Aslan gibi o kadar tepe mepe bayağı dağ tepe çıktım. Çıktım. Yükü teslim edeceğim yere vardım. Araba yine teklemeye başladı. Allah'tan o dağlarda taşlarda yolda komadı benim. Ama arabanın bir sıkıntısı var. Kendini korumaya almış. Yani aslında yükü de bıraktım. En kısa bir zamanda tamir edilmesi lazımdı ki araba kendini korumaya almış. Daha büyük hasar olmasın. Neyse arkadaş. Yükü indirdim. Zor bela ama yine tekledi araba. Yükü indirdim değilsem e, Nur'la aradım, arabanın sahibini aradım ki. Dedim ki ne öreyim dedim. E, Las Vegas'a git dedi. Orada dedi arabayı teslim edeceksin. Oradan seni uçağa bindirecek, Houston'a gideceksin. Ben de bir seviniyorum şimdi arabayı teslim edeceğim. Uçağına neyse binip Houston'a gideceğim. Kendi araba bir pazarlık ettim. Aldım arabayı. Arabamı alacağım. İşte iki tane lastik eski. Lastik alacağım. İşte e, e, ocaktır, tüptür neyse ne lazımsa onları alacağım. Onların hayalinden yaşıyorum şimdi. Heyecanlıyım. İş olacak mı, olmayacak mı, nasıl gideceğim, ne, ne öreceğim. Ee, neyse kardeş, Las Vegas'a geliyorum. Araba daha da ağırlaştı. Yani evvelden mesela üç bin devirden, iki bin beş yüz devirden gidiyorsa bu sefer dört bin devirden anca elli yapıyor. Yolda da kalsam ortada. Tam Las Vegas'a kadar zor bela geldim. Ağır ağır kırk beş, elli, elli beşi geçmiyordum. Geldim. Lan iki yüz metre kala araba yine durdu. Zor bela trafikteyim. Zor bela arabayı otobüs durağına çektim. Hemen flaşörler, dörtlüler yaktım. Dörtlüler yaktım. Araba otobüs durağına çektim.
Bekliyorum. Yok. Yine o düğmeyi öğrendim ya, düğmeye basıyorum ama araba bu sefer marş almıyor. Düğmeyi öğrendik, yerini basıyorduk, araba gidiyordu. Bu sefer marş almıyor. Lan ne öreyim, ne edeyim, neyse. E, arabayı teslim edeceğim arkadaş aradım. Ya arada iki yüz metre var. Arkadaş aradım, dedim arkadaş araba iki yüz metre falan neyim var sen bildiğin adrese? Gelemiyorum. Bir tane gel dedim, şuna bir bakak. Neyse arkadaş geldi. O da bir marşa bastı. Araba çalışmıyor. Lan kuş da kardeşim. Ulan be on dakika mola ver lan. Şşt, alo. Neyse. Araba yine çalışmadı. Yarım saat lan ne örek, nidek işte sahibini arıyor. Ne örek, nidek. Bir yarım saat falan herhalde geçti. Bir daha arkadaş bir daha bastı numara. Bu sefer araba aldı. Araba marşa bastı, araba çalıştı. Şu anda bulunduğu yere bak, arkada araba. Oraya kadar evde iki yüz metre yok. Neyse arabayı getirdik, teslim ettik arkadaş. Yani araba ta toplam ne kadar herhalde yüz otuz böyle, yüz yetmiş de öyle, üç yüz dört yüz mayla yakın bir yerde arıza vermeye başladı. Ama buraya gelince de artık araba çalışmaz oldu. iki yüz metre kala araba çalışmaz oldu. Ee, neyse arabayı buraya akşam bıraktık. Arkadaş da bekar kalıyor. Tek, tek odası var, tek yatağı var. Akşam arabamda yattım. Bu on işte beni uçağla e, Houston'a gönderecekler. Houston'a gideceğim. Yani akşam, dün akşam e, arkadaş beni bir tane çarşıya gezdirdi. Gezdirince hoşuma gitti arkadaş. E, nesi hoşuma gitti? Houston'da mesela e, dışarılarda kimse yok. Gündüz de kimse yok, gece de kimse yok. Sanki buhar oldular, kimse yok. Bura hoşuma gitti arkadaş. Ondan çektim. Işığım, ışı, ışığı da tamam, ışığım ışığı da var da benim hoşuma giden kardeş caddeler insan doluydu. Cıvıl cıvıldı. Aynı İstanbul gibiydi ya, böyle caddeler dolu, üst geçitler var. Bunlar hoşuma gitti kardeş. Yani e, diyorlar ya, ülke özlüyorsun ya, böyle ya üst geçitler var, millet cıvıl cıvıl. Hoşuma gitti. Çektim. Yoksa ben Las Vegas'tan yani arkadaşı arabayı teslim etmek için geldim. Yani burada herhangi bir niyet için gelmedim. Kurban olayım, benim günahımı almayın. Arabayı da bak burası şu anda Las Vegas. Bu sitede otellerin, motellerin kaldığı yerde. Yani Türkiye'de olsa bu siteyi elli sefer yıkarlar. Yerine otel mi yapacak, iş yeri mi yapacak, bir şey yaparlar. Etraf hep otel dolu buraların. Kurban olayım diyeceğim bu kadar. Başka bir niyetten gelmedim. Benim günahımı almayın. Ben kumarını tövbe oynamadım. Zaten ot gibi yaşadım bu yaşıma kadar. Yani ot gibi diyeyim, ne diyeyim. Sigara içmem, sigara içmedim. İç, çok sattım. Büfem vardı, çok sattım. Sigara içmem. İçkine de hiç aram yok. Belki bu zamana kadar toplasam, belki fazla fazla atayım desem yirmi tane belki bira içmişimdir. Yani öyle bir içkimle de aram yok. Ee, ne bileyim, kendi halimde yaşadım arkadaş. Onun için hani günahımı almayın, kurban olayım. Ben ne günah, ne içkine, ne e, kumarla. O binaların oradan geçtim ama belki hayatım boyunca içeri girmedim de girmeyeceğim de. Girmem de yani, içinde ne var ne yok. Görmedim de görmek de istemiyorum. Neyse diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Selamlar, sevgiler. Hepinize seviyorum. Hoşça kalın.